Merhaba sevgili dostlar. New UNİCYCLE kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar böyle güzel bir günü bulunca bir video olmaz dedim. Aynı gün videoyu devam edeyim. Video çekmeye devam edeyim dedim. Hazır o güzel havayı da bulmuşken. Şimdi e, bir önceki videoda arkadaşlar Zırtlan Deliği plajını gezdik. E, o şu yamacın öbür tarafında kalıyor. Hani demiştim ya ileride bir arıtma plajı var ve hani orada tel örgü var diye. İşte orası şurası arkadaşlar. Bakın o burun. Orada tel örgüler var. Şu an belki belli olmayabilir ama oradan geçemiyorsun. Orada bir plaj daha kalıyor şey içerisinde. Burası komple böyle bir e, makilik alan. Böyle devam ediyor. Şurası da arıtma arkadaşlar. Şimdi oraya gideceğiz. Arıtmaya gideceğiz. Ve arıtmanın yanından devam edip sizlerle arıtma plajına gideceğiz. Bir de orada ufak bir Helin Koyu diye geçiyor. Yani normalde hani haritalarda, Google haritalarda öyle bir isim yok ama öyle bir isim yazmışlar, oraya vermişler. Ee, bir de orayı e, göreceğiz. Eğer fırsat olursa size göstermeye çalışacağım oraları. Balıkçı barınağı falan var orada. Vardı daha önce gezdiğimde. Hala var mı? Vardır herhalde ya. Ee, şimdi burası arkadaşlar arıtma. Şöyle yapalım. Size arıtma tesisinin girişini göstereyim. Didim'in kanalizasyonu buradan sanırım herhalde şey oluyor. Bakın şurada bir yazı ama şu an parlıyor. Ee, atık su arıtma tesisi kapasitesi debisi yazıyor. Nüfus üç yüz altmış iki bin yazıyor. Ee, test ünitesi fiziksel arıtma, kaba arıtma, ince ız, ızgaralar, kum tutucu, hava kum tutucu, ön, ön ölçme, biyolojik arıtma, klasik aktif çamur, son çökeltme, dezenfektasyon, çamur ünitesi, çamur yoğunlaştırıcı, aerobik çam çürütücü, susuzlaştırma, kireçleme, bertaraf, deşarj noktası, Ege Denizi yirmi iki metre derinlik, iki, yedi yüz kırk üç metre uzunluk. Aynen bilgiler böyle. Ee, vidanjörler gelip buradan bağlıyorlar şeylerini, boşaltıyorlar. Oradan da oraya gidiyor. Tesis bu. Ee, yolumuz böyle devam ediyor.
Şöyle göstereyim. Bakın yerleşim yerleri de arkadaşlar o beyazlıklar falan var ya, oralar işte yerleşim yerleri. Oradan o yol böyle devam ediyor. Düz bir yol geliyorsun. Buradan arıtmaya. Arıtmadan da eğer saparsan böyle sola doğru toprak yol. Seni hatta şu an kokusu geliyor bana ama bir lağım kokusu geliyor. Yani bu taraflarda denize girilir mi girilmez mi? Bu da tartışılır yani. Çünkü denize boşaltılıyor su, atık su, arıtılan su. Belki de bu yüzden bu taraflar çok fazla tercih edilmiyor. Şu an bayağı bir kötü bir koku var. Yani koku geliyor, acayip kötü, kötü koku geliyor. Şimdi şurada bir seyir terası var. Buradan şöyle bir ovayı gösterelim size. Şöyle alabildiğine. Şurada tepesi gözüken bir bina var. O binada e, Aquasis Oteli. Arıtma plajı burası. Şimdi aşağıya sahile inelim. Şu tarafta da işte balıkçı barınağı var. Aşağıya sahile inelim sizlerle. Sizi Arıtma plajına götüreyim. Şuradan gideriz. Aşağıya. Oradan da diğer buruna gideriz. Siz araçla gelecekseniz eğer, ah, buradan buradan gelmeyin çünkü bu yol bayağı bir kötü. Bir diğer taraf var hemen. Şu alttan bir yol daha var. Orası biraz daha iyi. Oradan gelirsiniz. Bu yol hakikaten, hakikaten bayağı kötü.
Daha fazla gitmeyeyim. Şuradan size manzara vermeye çalışayım. Şimdi bu sahil de böyle devam ediyor. Buradan ileri gittiğin zaman da e, diğer tarafta e, Mesut Tatil Sitesi'nin bir koyu var. Oraya da belki gidebiliriz. E, burası böyle sahil devam ediyor. Şöyle yapalım. Şöyle bir plaj arkadaşlar. Burası Arıtma plajı. Demin de şu karşı o tepelikten baktık aşağıya doğru. O yoldan geldik. Arıtma plajı da böyle bir yer. Şimdi sizinle şu karşı şu karşı buruna gideceğiz. Şu karşı burun. Helin Koyu dediğim yer orası ve orada teknelerin olduğu yerde yine balıkçı barınağı da orası. O karşıya gideceğiz. Sizi şu karşıya götüreceğim. Aman düşmeyin. Lastik izleri var. Bakın arabalar falan geçmiş buralardan daha önce. Yine buranın kumu da ince. Böyle gri. Gri renkli bir kum. Ee, ben bir ara geldiğimde kışındı galiba. Şurayı komple buraları hep böyle su basmıştı. Buraya burası göl olmuştu. Bayağı büyük bir göl vardı orada. O gölden böyle su akıyordu falan buraya doğru. Şöyle denize doğru birleşmişti. Yani dalga vurdukça burayı göl yapmış, biriktirmişti ve hani buradan böyle araba geçemezdi. Ee, bayağı bir balçıklı falandı buralar. Şimdi açılmış, yani kurumuş. Deniz çekilmiş. Böyle söyleyeyim. Orada kurumuş zaten.
Şöyle yapalım. Evet, dediğim gibi şu burunun diğer tarafında da e, Mesut Tatil Sitesi'nin koyu var. Devam edelim. Bu yol biraz daha iyi. O demin benim geldiğim yola nazaran şu yol birazcık daha iyi. O dik inmezseniz de eğer hani gelen olursa böyle bu taraftan, bu yoldan gelirsiniz sahile.
Burada bir köpek var ama inşallah bize bir şey yapmaz. Şimdi buradan giderim de çekinmeye başladım şimdi. Çünkü karavanlar falan var. Mutlaka bunların köpekleri falan vardır. Saldırırlar diye düşünüyorum ama gidelim mi? <laughs> Video çekme uğruna hayatımızdan olmayalım. Yani her an bir köpek saldırısı olur diye düşünüyorum.
Evet. İşte şunu diyecektim. Helin Koyu artık. O ismi nasıl verdilerse, neye göre verdilerse bilmiyorum. Helin Koyu burası. Balıkçı barınağı. Evet. Şöyle gösterelim. Şu ilerideki o küçük burundan sonra hemen beyazlık var. Orada e, Mesut Tatil Sitesi'nin bir koyu var. E, onu geçince hemen şu otele gitmeden önce bu tarafta e, İmbat e, koyu var. O otel zaten. Bu gözüken otelde Aquasis Oteli. Yani şu burunla yine böyle devam ediyor. Biz de nereden geldik? Şu karşı tepeden geldik. O arıtma oradan geldik. Bu buruna kadar. Birazcık daha size şöyle gidebiliriz.
Evet. Şöyle göstermek gerekirse sahil bu. Bundan sonra ileride şu tarafta yine şuradan çok az bir şey gözüküyor ama e, dediğim gibi fener var. Ondan sonra yine tel örgüler başlıyor. Arıtmanın tel örgüsü başlıyor. Ondan sonra plaj yok. Yani son Didim'in en uç burnu bu. Ondan sonra başka da gidecek yer yok. <laughs> En uca kadar sizlerle birlikte gelmiş olduk. Şöyle geriye doğru döneceğim. Tekrardan şuraları bir tur daha böyle göstermeye çalışacağım. Dalgıç var orada. Yanlış yaptık. Kendimize çevirdik.
Peki buradan size elveda edeyim. Didim sahillerinden herkese sevgilerle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.